Minecraft ama Los Tralaleritos karakterimi ben seçiyorum. Odun alayım. Şimdiden mi? Bır Bır, Patapim ve Bebe Cappuccino arasında seçim mi yapmam gerekiyor? Patapim'i seçiyorum. Vay canına. Dev gibiyim. Bir tekmeyle bu ağacı deviririm. Harika. Ve hedefim bir elmas bulmak. Batıyor muyum? Ayaklarım çok ağırlaşmış. Vay canına, bu son mu? Dur. Bebe Tralalero Tralala mı? Yoksa Bebe Lavaca Saturno Saturnita mı? Tabii ki Tralalero. Oh, su altında nefes alabiliyor. Ucuz atlattık. Çıkayım ve boğuluyor muyum? Yürüyemiyorsam bu ayakkabılar ne işe yarıyor? Şansıma hemen yanımda bir tapınak var. Merak etme, oraya ulaşmanın bir yolunu biliyorum. Hepsi tamam. Bebe Frulli Frulla mı yoksa Bebe Cappuccino mı? Tabii ki Cappuccino. Ne varmış bir bakayım. Şaka mı yapıyorsun? Tamam, Cappuccino çok cana sahip. Hayattayım. Hemen buradan çıkmalıyım. Tamam, şimdi sadece... Bebe Tung Tung Sahur mu? Frigo Camel mi? Tabii ki Bebe Tung Tung. Normalden daha hızlıyım. Bir köy görüyorum. Demir Golem'den daha mı güçlüyüm acaba? Çok daha güçlüyüm. Ama demirciyi ziyaret edeyim. Kanal üyesi olduğu için tüm bu özel emojilere sahip. Ne muhteşem bir sandık.
Beğenmeyen herkes için 100 yıl kötü şans.
Çekil. Şuna bir bakayım.